Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber EAFC 23'te hangi ülke gelirse o ülkeden bir oyuncu alıyoruz. Challenge.
Ama takımdan, o ülkenin takımından çeviriyorum.
İlk ben çevirsem.
Tamam sen.
Çevirdim. Arkadaşlar bir dakika.
Bence ABD.
ABD.
Ya arkadaşlar.
Bakalım oyuncular arkadaşlar. Arkadaşlar Inter Miami'den ABD geldi ya, Inter Miami'den şu arkadaşı aldık. Stoper.
Arkadaşlar
Bizim takım hangisi olsun? İngiltere'ye koy.
Tabii ki de İngiltere'den Southampton olsun arkadaşlar.
Everton'dan.
Evet olsun tamam. Tamam, evet.
Tamam. Arkadaşlar oyuncumuz eklendi. Tamam, artık bu kadar detaylı göstermem. O zaman çarkımıza geçelim.
Evet.
Telefon kapanmış. Evet arkadaşlar, şimdi öbür oyun. Öbür ülkemiz İspanya.
Türkiye.
Arkadaşlar tabii ki de Real Madrid'den Everton'a Courtois'ı çektik. Bence güzel. Çünkü 90'lık daha kaleci bulunmaz bence. O zaman bir sonraki çark şeyimizi geçelim. Arkadaşlar bakalım bu sefer kim geliyor? O Suudi Arabistan. Çek Ronaldo'yu. Çek Ronaldo'yu arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım bu sefer kim geliyor? Hangi ülke geliyor? Türkiye.
İspanya.
Yine mi?
Oldu. Yok.
Değiştir. Değiştir arkadaşlar.
Serro.
Türkiye!
Kerem Aktürk.
Ya yürü git. Arkadaşlar arkadaşlar birimiz Fenerbahçeli, birimiz Galatasaraylı olduğumuz için
Ben Galatasaraylıyım.
ortak noktada buluştuk ve Beşiktaş'tan aldık arkadaşlar. Gedson Fernandes.
Beşiktaşlı kardeşler sevinecek şimdi.
<laughs>
Sevinçten havalara uçuyorlar. Oo,
Norwich. Biz bittik. Arkadaşlar Everton'a aldık. Şöyle.
Dur, hangi takımdan aldık?
Lan oğlum.
Bir dakika, hangi takım? Bir dakika arkadaşlar. Durduralım bir.
Takımdan almışız. Şöyle bir takım. Everton'a şu oyuncuyu aldık arkadaşlar.
Kim aldı?
Saltnes. Saltnes.
Sağ.
Tamam.
Arkadaşlar çark dönüyor. Oo.
Oo.
İngiltere.
İngiltere.
City Haaland olmaz.
Ronaldo var değil mi?
Ulan keşke Ronaldo'yu almasaydık ha.
Çift santrafor oynatıyor.
Arkadaşlar Liverpool'dan İngiltere gibi bir tek yerden stoperin kralını alalım dedik. Stoperin kralı 88 V. Van Dijk. Arkadaşlar bundan sonra şey yapacağız. Bundan sonra göstermeyeceğiz. Sizi direkt kadroya ışınlayalım o zaman. Hadi bakalım. Boom arkadaşlar. Geldik. Santrafor'da Ronaldo. Sağ kanat Messi, sol kanat Joao Mario, orta sahada Santos, Fernandes, bir gerisinde Coellar. Sol bek Roberto, sağ bek Cancelo, stoperler Van Dijk, Kırstov mu ne lan bu? İşte kalede de Courtois.
Arkadaşlar ben nereden aldığımızı söyleyeyim hemen. Kağıt elimde benim.
Arada arkadaşlar iyi oyuncular almadık. Çünkü arkadaşlar şuradan göstereyim.
Chris.
Joao Mario, Roberto, bu arkadaş, Santnes, bir de bu arkadaş. Bunları nasıl iyi alalım? Sizden sonra aldık zaten.
Şimdi
Hedefimiz Şampiyonlar Ligi'ne almak bu arada.
Miami'den yani Amerika'dan Miami'den Krevsov'u aldık.
Hadi hızlı ol.
Real Madrid'den Courtois. Ronaldo'yu aldık Al Nassr'dan. Bodo Glimt'ten Saltnes'i aldık. Türkiye'den Gedson Fernandes aldık. İngiltere'den Van Dijk aldık. Polonya'dan Lech Poznan'dan Rebocho'yu aldık.
Bu arada arkadaşlar biz bunu 23'e göre yaptık. 25'e göre değil.
Paris'ten Messi'yi aldık. Benfica'dan Joao Mario'yu aldık. Almanya'dan yani Bayern Münih'ten Cancelo'yu aldık. Suudi Arabistan'dan yani Al Hilal'den de Cuellar'ı aldık arkadaşlar. Yedekleri almadık. Ve arkadaşlar biz bu sezonu simüle edelim. Şampiyonlar Ligi'ne girelim. Sadece Şampiyonlar Ligi maçlarına gireceğiz. Finali biz oynayacağız.
Hayır.
Bay bay.
Son maçlara doğru bakacağız. Son maçlara doğru açacağız.
Hadi bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar maçları gösterelim. Tottenham 3-2, Arsenal 1-1. Bu arkadaşlarla da 2-1. Kanka geç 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 gel geç. Ayı geçeceksin, neyi geçeceksin?
Nerede? Dur. Geri. Geri geri.
Tamam.
Dur oğlum, çok gittin. Kanka. Evet arkadaşlar. Böyle böyle.
Galiba o kadar yakından göster.
Böyle. Böyle. Böyle böyle böyle. Böyle. 3 3 2 mağlubiyet yaşam. 3 mağlubiyet yaşamışız. Böyle. Dur. Böyle. Tamam. Böyle.
Kesin 5. falanız.
Biz de bakmadık bu arada.
Evet arkadaşlar, skorlara bakmadık. Oha, 4-1 nedir ya? 4-1 yenilmişiz arkadaşlar bence.
5-1 de yenmişiz ama.
Ama 4 yenmişiz.
Ve böyleydi. Böyleydi.
Başka da var.
Tamam. Dön bakayım.
West Ham da var.
Dön bakayım.
West Ham da var.
Ha.
Ve
Böyleydi arkadaşlar. O zaman
Nottingham Forest 2-1.
bitti. O zaman ligi kapatıp gelelim arkadaşlar.
Arkadaşlar durun, bir kaçıncı olmuşuz? İnşallah birinci olmuşuz.
Hadi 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 Şampiyonlar Ligi. Hadi Champions League. Puh.
4. Bak ben 5 dedim, 4. olmuşuz. Çok mağlubiyet yaşadık. Biz böyle bir saat gideriz. Neyse arkadaşlar.
Bir ligde atlayıp geliyoruz biz. Bu sefer Şampiyonlar Ligi'nde açacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi'ne atladı iki tane maçı.
Gör.
Azı az.
Shakhtar Donetsk.
Shakhtar Donetsk'i 1-0, Real Madrid'le 2-2 kaldık.
Ha, önceki diyorsun. Az pardon, bu Shakhtar Donetsk.
Arkadaşlar 2-1 yendik.
Arkadaşlar Real Madrid'le 2-2. Azı da 1-0 yendik arkadaşlar. 2-1 yendik. Bence gruplardan çıkarız. Ya da Avrupa'ya düşeceğiz.
Ya yok ya, gruplardan çıkarız. Hatta Şampiyonlar Ligi'ni bile alırız bence.
Bence zor. Hadi bunu yenersek garantileriz tamam. Bir de berabere kal.
Hadi Real Madrid'i yenersek net garanti.
Berabere kalalım yeter. Berabere kalırsak garanti arkadaşlar. Ligi boş ver, ligden elendik.
Lig.
Lig birinci bitirme şansımız no yok.
Lig. <laughs> Arsenal'dan 4 yedik, West Ham'dan 3 yedik yani ligde. İmkan yok. Hadi. Oo, Liverpool'dan da 4 yedik.
Aha. Real Madrid beraber.
2-2 be. Yes be. İki maçtır 2-2 kalıyoruz Real Madrid'le.
Real Madrid bir türlü bizi yenemedi. Kalede Courtois var.
Oğlum bu ne?
Harbiden oğlum.
Şampiyonlar Ligi'ne daha iyi hazırlandı bunlar.
Yine 1-1 berabere kaldık. Oğlum bari
City'yi yenelim bari.
Yeneriz ha. Bak, o kadar takıma yenildik. West Ham'ı bile yenildik.
Oo.
West Ham'a yenilip bunu 2-0 yendik. Sen de 2-0.
Arkadaşlar az da durdurmuştuk. Güzel.
Oynamayacağız ama.
Evet, bu final değil çünkü. Finale kadar çıkar mı oğlum bu takım?
Finalde de oynamayak.
Oynayacağız tabii ki de.
Video çok uzun olur. Önceki de vardı ama neyse.
Aa evet, onlar da var. Oğlum zaten hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Sen ne? Hadi ya.
Bu belirleyecek. Bu belirleyecek. Yenersek çıkıyoruz.
Oynamayacağız mı finali? Oynamayacağız.
Hayır oğlum, bu belirleyecek işte öbür rakibi. 0-0.
Yendik en
Rakibimiz Atletico Madrid.
Yenildik.
Hem deplasman hem iç saha.
Simlet. En sona
Deplasman. Şuraya al bakayım.
Hadi ya.
Dur lan, iç sahaya al. İç saha.
Hayır oğlum ya, zaten geçeceğiz ya.
İç saha. Oğlum geçeceğiz zaten de o yüzden. İç sahadan. Abi inşallah Atletico Madrid'i yeneriz ya.
Evet. Bu videoda başarısız oldu arkadaşlar.
Açık değil ki. Ha açıkmış lan.
Açık oldu.
Arkadaşlar Atletico Madrid duydunuz zaten. Bir deplasman bir iç saha. Abi lig yani <laughs>
İğrenç geçti. Küme düşeceğiz.
Küme düşeceğiz galiba.
Küme düşerek Şampiyonlar Ligi'ni kazanan ilk takım olacağız.
Galiba. Şuna bak arkadaşlar, şu takımdan 2 yedik. Fulham'dan 2 yedik Ömer. Ömer, Fulham'dan 2 yedik.
Arkadaşlar Fulham'dan 2 mi yedik?
Ne?
Ben de yenilmiş.
Abi Fulham gibi takımdan da 2 yemek utanç verici. Ah 1-0 yendik. 1-0. Tüm gözler bu maçta. Ve geçiyoruz.
Bir şey olmaz. Bakarız.
Ya da bak.
Oğlum ne uzun sürdü.
Herhalde 2 saat biz oynadık.
Bir dakika, biz Şampiyonlar Ligi'ne gelince açarız. Arkadaşlar geldik. Hadi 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 abisi hadi ya. Hadi yenelim Atletico Madrid'i deplasmanda. 4 yedik. Oha. Bir dakika. Ben oynayayım dedim. 3-0 yaptım.
İlk yarıdan.
İlk yarıdan arkadaşlar bakın 45. 3-0 yaptım, 4-4. Bundan sonrası Ömer'de artık. Hadi. Hadi hadi. Arkadaşlar oynadık ve yendik. Ronaldo 3 gol attı arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar saat 5 arkadaşlar.
Ben attım 3 golü de.
Saat 5. Yani 17'ye 10 geçiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bundan sonra da elenirsek artık yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bundan sonra da elenirsek.
Finaldeyiz.
Finalde miyiz? Nasıl oğlum, bir maç oynadık. Yarı final maçı değildi lan o.
Ha.
Heh. Son 16'ydı hatta.
Onu evet, 16'da yani sadece bir takımı gösterince ben de. Neyse arkadaşlar biz diğerlerine geçelim ama kapat. Finalde görüşürüz. Tabii kapat.
Çıkarsak. Arkadaşlar şu berbat konsol yüzünden, yenildik arkadaşlar. Şu berbat konsol yüzünden simüleyi durdurmadı. Çıktı çünkü. Çıktı. Neyse arkadaşlar. Kazanamadık Şampiyonlar Ligi'ni.
Başarılı olun.
Artık ne zaman video çekerim? Uzun zamandır çekmiyordum en azından. Bana da video olmuş oldu.
Evet.
Uzun zamandır çekmiyorum. O zaman görüşürüz. Bay bay. Kötü konsol.